Nazlı nazlı büyüttüğüm, kucağımda uyuttum, öpmeye kıyamadım, büyüdü de uçtu gitti. Bazen küsüp darıldım, sitem edip kırıldım, yüzüne baktığım zaman yavrum diye sarıldım. Bazen küsüp darıldım, sitem edip kırıldım, yüzüne baktığım zaman yavrum diye sarıldım. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna.